Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hasan ile Hüseyin radıyallahu anhüma için dua ederek şu sözlerle Allah'a sığınırdı. Euzu bi kelimatillahi tammeti min külli şeytanin ve hammetin ve min külli aynin lammetin. Her tür şeytandan, haşereden, kem nazardan, Allah'ın tam kelimelerine, sonsuz iradesine ve hükmüne sığınırım. Sonra da, atanız İbrahim de bu duayı oğulları İsmail ile İshak için yapardı, derdi. Buhari, Enbiya on. Sen abone olursan tüm dünya haberdar olur.